Koronalı günler bir an önce sona erer ve Cenab-ı Allah bizlere alıyoruz, alacağız. E şimdi önce şöyle bir giriş yapmama müsaade edin.
Ee, mesela biz geçenlerde tohum dağıtımı yaptık bakanlık olarak.
Öncelikle inşallah bu koronalı günler bir an önce sona erer ve Cenab-ı Allah bizlere eski sağlığımızı lütfeder. Hep beraber de bu iş için gerekli önlemleri alıyoruz, alacağız. Artık hiçbir şey ülkemizde on bir Mart'tan önceki gibi olmayacak. Hiçbir şey. Tedbir alacağız. Cenab-ı Hak ne takdir eder ayrı. Önümüzdeki günlerimizin nasıl geçeceğini eğer biz tasarlamazsak sınavı kaybetmiş oluruz. Hem öyle bir kaybederiz ki dünya sınavını da kaybederiz, ahiret sınavını da kaybederiz, Allah korusun. Önce Talas, sonra da genel olarak il hakkında ne yaparız? Ne demek istiyorsun? Kendi kendime şunu demek istiyorum. Gelin bunu bir oturup konuşalım dediğimde Sayın İl Müdürümüz, ilçe müdürümüz zaten bizim bu konuda bir ön çalışmamız var e, dediler. Ve Ramazan Bey de zaten tanıyorsunuz. Ramazan Bey de Tarım Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı kökenli. Sizinle sürekli görüşüyor. Size bir takım tekliflerde bulunalım. Sizin bize tekliflerinizi ve önerilerinizi daha doğrusu ne yaparız, ne ederiz? Gelecek seneleri garantiye almak üzere. Bu arkadaşlar benim birinci sınıf görevim olmasa da bu benim Allah rızası için içimizden gelen bir konuyu sizinle paylaşmaktır.
Öncelikle e, başkanımıza teşekkür ederek bir kez daha başlamak istiyorum. Çünkü e, böyle sıkıntılı bir dönemde e, tabana inmek, üreticilerin bu dönemden sonra neler yapabileceği konusunda e, görüş alışverişinde bulunabilmek hepimizin çok önemliydi. E, ben hem Sayın Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum. E, tarıma vermiş oldukları öneme, önemden dolayı bizim aslında ekmeklik buğdaya da gerçek anlamda ihtiyacımız yok. Yani şu anda Türkiye kendi ihtiyacını karşılayabilecek bir pozisyonda.
Toplantı, toplantıdan gelsin herhalde.
Biz israf ettiğimiz kısmını toparlamaya çalışıyoruz.
Ee, üretimle alakalı bir planlama yapmak zorundayız. Keyfiyetle giden bir tarım politikası hiç kimseyi memnun etmeyecektir. Şu anda Sayın Başkanım yapmış olduğu da aslında devletin ya da Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu politikayla örtüşür vaziyette. Ne yapacağız biz? Ee, ihtiyacımız olan ürünleri iyi kötü belirleyeceğiz. Muhtarlarımıza bu konuda fikirlerini alacak Sayın Başkanım. Biz de ondan sonra hep beraber el birliğiyle neyi nasıl ekeceğiz, nasıl ektireceğiz kısmını düşüneceğiz. Sayın Başkanım, aslında bizim bu ilçede bir anıza direkt ekim mibzerine ihtiyacımız var dedik. Bir hafta sonra Sayın Başkan anıza ekim mibzerinin alımını gerçekleştirdi. Yani bu anlamda kendilerine tekrar teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Ve anıza direkt ekim de inancınız olsun ki sizin maliyetlerinizi tabana çekecek.
Başkanım, böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için teşekkür ederim.